Selam arkadaşlar. Terazi Burcu Şubat ayı bakalım hayatımızda neler olacakmış. Bizi neler bekliyormuş. Hadi hayırlısı arkadaşlarım. Evet, güzel niyetlerle başlangıç yapalım ki güzellikler bize doğru aksın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki evrene gönderdiğiniz düşünceniz iyi ise dönüşler de iyi oluyor arkadaşlar. Pozitif olmaya kesinlikle ve kesinlikle gayret edelim ki hayatımız güzelliklerle sonuçlansın. Evet, sevgili teraziler, bu aralar çok yoğunsunuz. Koşturmacalarınız çok fazla arkadaşlar. Yükünüzün altında biraz aşırı derecede bir ağırlık görüyorum. Bazı şeylerin zaman ertelemişsiniz ama zaman gelmiş artık. Yani karar vermeniz bir sürecin içine giriyorsunuz ve sizin için hani günler geçiyor ve siz aynı yerdesiniz. Karar veremediğiniz için sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bir şeyden artık umudunuzu kesmişsiniz kesinlikle. Ama her zaman aydınlık bir yol vardır. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Yeter ki siz isteyin ve şöyle amaçlayın, yapın, gayret edin ki onlar hani olsun, gerçekleşsin arkadaşlar. Her zaman bir mucize vardır hayatınızda ve olacaktır. Eğer inanırsanız mucizelere kesinlikle ve kesinlikle gerçekleşiyordur arkadaşlar. Ve dediğim gibi burada hani vazgeçtiğiniz, son anda vazgeçtiğiniz bir şeyin gerçekleşeceği ve olacağını, hani bu aralar birileriyle konuşmaya çok ihtiyacınızın olduğunu, bir şeylerinizi paylaşmaya, bir şeylerden hani karşı tarafın da onaylamasını istiyorsunuz, onayından geçmesini istiyorsunuz, bunu çok istiyorsunuz ve sanki o şekilde mutlu olacağını düşünüyorsunuz. Doğrudur. Hani bazı şeyler yaşarsınız ama karşı tarafının da, hani karşı taraf dediğim belki de en yakın arkadaşınız, anneniz, babanız vesaire. Onların da onayından geçtikten sonra siz kendinize bir huzur, bir mutluluk görüyorsunuz. Bu tarz bir şeyler yaşayacaksınız diyebilirim. Evet, ertelediğiniz bazı şeyler var. Karar vermişsiniz ama karar verirken o kadar şeye bağımlı kılıyorsunuz arkadaşlar. Hani siz kendinize değil de hani burada bir merhamet söz konusu. Belki de eşinizden ayrılmak istiyorsunuz ama duygularınızla hareket ettiğiniz için, o insanı kıyamadığınız için ayrılamıyorsunuz. Hani mutsuzsunuz ama ayrılık yaşanamıyor hayatınızda. Yaşayamıyorsunuz, bitiremiyorsunuz. Çünkü merhametiniz çok fazla, sadakatiniz çok fazla ve siz burada kendi isteklerinizi değil de sevdiğiniz insanların isteklerine göre hareket ediyorsunuz. Bitirmek istiyorsunuz ama bitiş olmuyor. Aslında hani fiziksel anlamda, hani psikolojik anlamda bir bitiş var ama fiziksel anlamda bir bitiş yok arkadaşlar ve sizi gerçekten bu zor duruma sokmuş. Kendi dünyanıza aşırı derecede gelgitler, aşırı derecede kavgalarınızın olduğunu söyleyebilirim. Parayla alakalı yeni bir kapıların açılacağını ve açılacak kapının sizi huzura doğru adımlar atacağını ama hayatınızda çok öyle bariz, muhteşem bir şeyler olmayacağını söyleyebilirim. Yani belki de borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Belki de yeni bir işe girebilirsiniz ama dediğim gibi hani hayatınızda bir renk katmayacak demiyorum. Tabii ki renk katacaktır arkadaşlar. Ama öyle güllük gülistanlık bir hayat da vaat etmiyorum. Onu söyleyeyim size.
Evet, durgunluk var hayatınızda. Parayla alakalı sıkıntılar görünüyor arkadaşlar ve sıkıntılarınızı biriyle tartışacaksınız. Sıkıntılarınızdan dolayı ve evde bir değişiklik, bir kopukluk ve uzun bir yolculuğa çıkacağınızı ya da bir ayrılıkların yaşanacağını söyleyebilirim. Yeni bir başlangıçlar var. Uzun süredir ya da daha önce tartıştığı bir insanla yeni bir başlangıç olabilir. Hayatınıza yeni bir insanın girişi gibi arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar barut gibisiniz. Her şeye kızıyorsunuz. Sanki yani aslında bir neden aramıyorsunuz artık. İçinizi dökmeye ihtiyacınız var ama ne olursa olsun umurunda değil. Yani rüzgar esse dahi birine çatacak durumda görüyorum sizi. Dikkat edin. Hani bazı şeyler zordur. Bazı şeyler haklılık ister ama sizin her şeye sinirli olmanız, her şeye kızgın olmanız arkadaşlar bazı şeyleri zora sokacağını da asla unutmayın. Evet, bakalım kahvemizde. Aslında her şeyin farkındasınız, evet. Yani kötü yanı nedir biliyor musunuz? Bir şeyin farkında olup da bir şey yapamamak. Hani harekete geçememek arkadaşlar. İnsanı en çok yoran, en çok mutsuz eden, en çok zorlayan şey odur. Her şeyi bilirsiniz ama anlatamazsınız. Her şeyi yaşarsınız. Hiçbir şey engelleyemezsiniz. Hiçbir şeyi durduramazsınız. En büyük zaten acılar oradan olur arkadaşlar. İnsanın en çok yaralayan susması gerekir. Çünkü yardım edememesi, belki de şu an susmasının doğru olacağına karar verir ama zaman gelir, bundan da pişmanlık duyar. Sıkıntı budur arkadaşlar. Yani gerçekten <laughs> hayat çok enteresan. Dediğim gibi arkadaşlar burada bakın dileklerinizin gerçekleşeceği Allah'ın izniyle olacağını da söyleyebilirim. Bir hamilelik haberi olacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yakın bir zamanda maalesef kötü bir haber alacaksınız. Canlarım, ilk gözüme çarpan olduğunu ve bu aldığınız haberin sonucunda bir gözyaşınızın, bir üzüntüyün üzüleceğinizi söyleyebilirim. Belki de çok yakın bir sevdiğinizden ayrılık vesaire gibi bir şeylerin gerçekleşecek. Evet. Ve şöyle, evet, kara günler, kötü günler dediğimiz kavramlar geride kalır inşallah arkadaşlar. Şu aralar kalabalıkların içerisinde sizi görüyorum. Küçük küçük mutluluklarınız ve küçük küçük aydınlıklarınız var. Çok hızlı bir hareket döngüsünü yaşıyorsunuz canlarım. Bir yolculuğunuz var. Kısa, az ve öz. Gitmek istediğiniz bir yer var ama şu an sanki iletişim kopukluğu yaşıyorsunuz ve bundan dolayı bir erteleme söz konusu olduğunu ve elinizin kolunuzun bağlı olması sonucunda biraz sanki her şeyin üst üste geldiğini diye düşünüyorsunuz. Bir umutsuzluk içine kapılmış da olabilirsiniz. Maddi anlamda bir sıkıntılar gördüm sizde arkadaşlar. Bir şeyler almak istemişsiniz ama durdurmuşsunuz kendinizi. Çünkü daha önce çok aşırı derecede açılmış olabilirsiniz. Borçlarınızdan fazlasıyla şu an sıkıntılar yaşıyorsun ve bu sıkıntının sonucunda da hani bir şey almak istediğiniz, pişmanlık duyduğunuz ve alamadığınız bir şeyleri yaşıyorsunuz şu an.
Bakın yakın bir zamanda bir mutluluk haberi gelecek size. Biriyle görüşmeniz söz konusu olacak ve görüştüğünüz bu insanla bir yolculuğa çıkacaksınız ve derli toplu arkadaşlar. Öyle yani belki de bir ev taşıma, belki de yeni bir eve girme, belki de yeni bir düzene girme gibi dediğim gibi köklü bir değişiklik, güzel bir değişiklik olacak hayatınıza arkadaşlar. Ve şöyle arkadaşlar, bir şeyleri saklamaya çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz kendi dünyanızda. Belki de bir insan yaptığı hatayı örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü onun mutluluğu söz konusuysa, onun hayatı söz konusuysa burada da sizin dediğim gibi o insanı toparlamaya çalışıyorsunuz ve insanı korumaya çalışıyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Sanki burada mermi size doğru ya da şöyle hedefte olan insan sizsiniz. Siz ne kadar insanı korumaya çalışırken arkadaşlar yani insanların bakışı, insanların şeyi, nefreti size daha çok artacaktır. Yani dikkat etmekte fayda olacağını diyebilirim. Kendinizi tehlikeye ve tehlikeye kesinlikle kesinlikle sokmuyoruz arkadaşlar. Tabii ki yani sevdiğimiz insanlar için canımızı verebiliriz. Onlar bizim için zaten çok değerlidir ama dikkat etmekte de fayda var. Yani siz o insan ne kadar haklı ne kadar haksız olduğunu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Evet ve şöyle kasırgadan bir çıkış var. Yavaş yavaş bir döngüden kurtuluyorsunuz. Bakın arkadaşlar şurada sanki ayaklarınızın altını kazıyan, sizi çamura bulandırmaya çalışan birileri var. Bir ailenizi bir haberden sonra <clears throat> bir şeyler yaşanacak ve siz sanki apar topar bir dönüşler sergiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yolculuğunuz apar topar olacak. Hızlı bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda aldığınız bir haber sonucunda arkadaşlar bir dönüşlük söz konusu yaşanacak canlarım. Şöyle hani çok şeyi alttan alıyorsunuz, susmayı tercih ediyorsunuz şu aralar aşırı derecede. Yani karşıdaki insanın kalbi kırılması söz konusu değil ama kavga çıkmasın. Karşımdaki insan anlamıyor artık, bir şeylerden vazgeçmiş gibi görüyorum sizin hayatınızda. Hani ama karşıdaki insan sizin suskunuzu tam tersi anlıyor. Yani onun gücü yok. O bana mecbur, o bana mahkum gibi bir tarzda bir şeyleri sergiliyor. Sizin canınızı daha çok sıkacak arkadaşlar. Hani sustukça ya da vazgeçtikçe bir şeylerden sizin hayatınızı daha da zora soktuğunu asla unutmayın arkadaşlar. Hani cevap vermeniz gereken bir yer varsa verin. Hakkını savunmanız gereken bir yerler varsa kesinlikle ve kesinlikle savunun. Çünkü dediğim gibi sustukça herkesin üzerinize çullanması daha fazla olacaktır. Yani susmanız gereken yerler varsa tabii ki yapmanız gerekiyordur. Burada Arkadaşlar birileriyle görüşmeniz söz konusu olacak ve yeni bir aşklar doğacak. Bakın kısmetleriniz çok güzel. Güzel bir kısmetler aslında var. Aslında şanslı bir insanlarsınız ama önünüz kapalı. Sanki neyi elinize alsanız kuruyor düşüncesi de olabilir hayatınızda. Hani düşünce de çok önemlidir bizim için. Ama dikkat etmeniz gereken dediğim gibi güzel kısmetleriniz var. Ama bir bekleyiş, bir sıkıntıların döngüsünden çıkamamasınız sanki. O tarz bir hayat yaşıyorsunuz şu aralar. Bakın düşmanınız gerçekten çok yakınızda. Her şeye burnunu sokan bir insan. Sanki hiçbir şeyden memnun olmayan. Yani siz ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde bu insanı memnun edemiyorsunuz. Başarılı da olsa yine gözüne batıyorsunuz. Dediğim gibi her şeyiniz göze batıyor. Sevdiğiniz yine gözüne battınız. Nefret ettiğiniz yine gözüne battınız. Bu tarz bir karakterde bir insan var hayatınızda arkadaşlar. Dikkat edin, yani çift karakterli olabilir. Dengesizlikte üstüne sınır tanımayan bir insan da olabilir arkadaşlar. Hayatınızda böyle bir şeyler var ve şöyle dikkat edin arkadaşlar. Hayatınızdan çıkarmadığınız bir insan da var. Sevgiyle alakalı, aşkla alakalı bir insan. Bu insan nasıl saati saatine uymayan, hani siz ondan kurtulabiliyorsunuz, o sizden kurtulabilir. Bu insanın bir mahkemesi var ve bir türlü bitmeyen bir mahkemesi var arkadaşlar. Evlenmiş de olabilir, o şekilde bir boşanma davasına girmiş de olabilir ama dediğim gibi uzadıkça uzayan bir mahkemesi söz konusu var. Ama siz de bu insan hayatınızdan üçüncü kişi olarak siz görüyorum burada arkadaşlar. Hayatınızdan çıkarmaya çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama olmuyor. O da sizin hayatınıza girmeye çalışıyor. Ne girebiliyor ne çıkabiliyor. Ne siz ondan vazgeçebiliyorsunuz ne o sizden arkadaşlar. Ama siz de mutsuzsunuz, o insan da mutsuz. Evet canlarım, kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgili bırakıyorum sizi. Eğer buraya kadar dinlediyseniz abone olmayı, yorumlamayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Sevgili bırakıyorum sizi. Hoşça kalın.